Eldeki soruda bu metal şu anda düzlem ayna vazifesi görüyor. Yani adamın boyu ne kadarsa görüntüsünün boyu da o kadar olmuş oluyor. E, bunu e, alıp bir, bir bakın her iki taraftan kıvıracak şekle getirirse o zaman bu bir çukur ayna vazifesi görecektir. Gördüğü sürece dediğine göre e, çukur aynada nasıl görecek, hemen şöyle tasarlayalım, aklımıza getirelim. E, biz odakla tepe noktası arasına koyacağız ki bu adamı, H boyundaki adamı, bunun görüntüsü arka tarafta sanal olacak biliyorsunuz. Sanal görüntüler aynaya bakılarak görün, görülen görüntülerdir. O yüzden görüntü kendinden H'tan daha büyük olacaktır. O zaman bir gibi bükersek çukur ayna gibi olacağı için görüntünün boyu da artacaktır. O zaman bir gibi olduğunda azalması mümkün olmadı. Şimdi iki yönünde döndürülürken diyor. İki tarafına doğru kıvırırsak bu sefer şöyle bir şey. Yani bu arkadaş tümsek ayna gibi olacaktır. Ve buradaki bir cismin görüntüsü tümsek aynada her zaman arka tarafta F ile T arasında ve daha küçük oluyordu, minnak oluyordu. O yüzden görüntü bunun boyundan daha az hale gelecektir. İki yönünde döndürürsek tümsek ayna gibi olur ve boyu küçülecektir, azalacaktır diyebilirim. Denizli şıkkı doğru cevap olarak karşımıza çıkar. İyi günler dilerim.